Solo Leveling Arise serisinde Baek Yoonho isimli karakteri inceleyeceğiz. Öncekinde de Silvermane, yani bunun dönüşümlü halini incelemiştik. Bu karakter S ranklı, otuz yedi yaşında, Kore'den bir avcıymış kendisi. Şu anda burada da exclusive silah var. Ne diyor? Kullanıcının ışık elementli hasarını yükseltirim diyor. yüzde dört. Ben de yani şu skill'le saldırdığında diyor, kullanıcının defansı yüzde beş artı yirmi saniyeliğine otuz saniyelik cooldown'u var diyor kendisinin. Bu maksimumda da ne diyor? yüzde on iki ışık elementi yükseltiyor. yüzde yirmi defansı yükseltiyor kullanıcının yirmi saniye. on beş saniye cooldown'u var. Yani max yaptığında da hem E P, defans ve atağı da yüzde on beş arttırıyor bu silahı. Normalde ışık yani bu karakter. Şurada da karanlık dönüşümlü halinde. Bu karakterin öncelikle hangi şeyleri istiyor ona bir bakalım. Setleri. Defense, Light Damage ve Critical Hit Rate. Bu üç tane skill öneriyorlar bu karaktere. Ve defans setine bir bakalım. Change Artifact dedik. One Hit Kill, Solid Analysis ve Burning Greed setini önermişler. Bu setini önermiş. Ultimate Skill yüzde yirmi beş arttırır. Cooldown'u yüzde kırk azaltır diyor. Yani daha seri ultimate atmak için bu seti önermiş. Muhtemelen ultisinde bir şey var galiba bu karakterin. Solid Analysis setinde de diyor ki kullanıcının yani kalkan kırma oranı yüzde on beş artıyor. Burada da yüzde otuz artıyor ekstradan. Elemental Weakness vurur diyor. Ben de attacking enemies that have elemental weakness. Yani düşmanın şeyse, karanlık elementi ise sen de ışık elementisin ya. Elemental weakness olduğu için ekstradan da o şekilde bir şey var. Durum var. Burning Greed'de de diyor ki kullanıcının her saniye başı, yani bir buçuk saniyede bir crit rate'i artar diyor. on kereliğine artıyor. yüzde ona çıkıyor. dört parçada on kez artma şeyi gidiyor. Enhanced crit oluyor. Onun yerine direkt yüzde ondan başlıyor ve critical damage de yüzde on beş olarak veriyor. sekiz parçada da yani elemental weakness demek söylediğim özellik geliyor. Ve yüzde otuzda şey veriyor. Yani increase by yüzde otuz break efekti ona çıkıyor. sekiz parçada critical hit rate'in oluyor mu sana yüzde on beş, hit damage'inde yüzde otuz oluyor. Yani hem critical hit rate'in de zaten karakteri yüksek olsun diyor burada. Hem de critical hit damage'imiz de ekstradan olacağı için iyi olabilir bu set. Ama eğer dört parça bundan takıp dört parçada başka bir şey takmak istiyorsanız şimdi yüzüklerin de bir özelliklerine bakalım. Recommended sette Executioner'la Concentration of Firepower önermiş. Bunu önermesinin sebebi düşmanın canı yüzde kırk ya da azsa hasarı yüzde otuz artıyor bizim.
yüzde yetmiş ya da azsa hasarımız yüzde altmış artıyor. Böyle bu şekilde. Concentration of Firepower'da da diyor ki kullanıcının M P consumption rate'i yüzde yirmi artıyor. Yani yüz kullanıyorsa M P'de yüz yirmi kullanıyor. O şekilde. Ama hasarımız yüzde beş ve skill kullanımımızda yüzde beş azalıyor. Hasarımız artmasına rağmen. İyi yani. Daha seri skill atmak için bu. Burada da yüzde on sekize çıkıyor efektleri dört parçada. Yani dört parça bundan takıp dört parça belki ultimate takarsınız ya da sekiz parça o Burning Grid seti takarsınız. Size kalmış. Şimdi skill'leri de bir inceleyelim öncelikle. Ne diyor skill'lerinde? Weak break damage vururum. Light elemental vururum diyor. Yani defansı ne kadar yüksekse onun ha- şeyini hasar olarak vuruyor. Defans diyor, bak burada defanstan alıyormuş gücü. Skill'lerin gücünü. Bu da aynı şekilde weak, break ve elemental vuruyor. Light ve elemental medium yani şey vuruyor, break vuruyor. Burada da aynı şekilde break vuruyor ve light vuruyor. Karıştırdım kelimeyi. Burada da aynı şekilde light elemental vuruyor. Medium break vuruyor. Violent Execution damage equal to yüzde altı yüz defense and applies to target. Düşmanın defansına uyguluyor bunu, tamam mı? Defans decrease yüzde yirmi düşürüyor. Herhalde bunu düşmana uyguluyor anladığım kadarıyla. Aynen o şekilde diyor. yüzde altı yüz de hasar vuruyor diyor Violent Explosion şeyinde defansın. Buradan on iki saniye sürüyor zaten üstünde. Max yapınca ne kadar oluyor bu? Yani yüzde altı yüz hala aynı şurası. Burasında değişen bir şey yok. Bu da aynı şekilde şu üç skill'i kullandığında stun ya da bind efekti uygulayabilir. Light vurur, medium break vurur. Bu da defansın yüzde üç bin dört yüz hasar vurur ve da şey yapar diyor. Violent Execution damage equal to yüzde altı yüz. Yani defansın yüzde altı yüzünün hasar olarak vurur diyor burada da bir şekilde. Yani o nedenle defansımız ne kadar yüksekse o kadar iyi yani bu karakterde muhtemelen. Zaten şu da zaten şey duruyor böyle aynı on iki saniye sürüyor. Şimdi pasiflerine bakalım karakterin. Ne diyor? Şu skill'i kullandığında şey yapar diyor. Basic attack vurduğunda bu skill efekti uygular diyor. O efekte ne diyor? İki kez stacklenir diyor Violent Execution efekti. altı yüzden bin iki yüze çıkıyor o zaman. Yani defansın bin iki yüzün hasar vurur. Yani defansın. Düş, defans decrease on the target, yani düşmanın defansını da düşürüyor. Ardından Violent Explosion is used on the target, it decrease defense and additional yüzde beş.
Up to one instant. Yani düşmanın da defansını düşürürdü yüzde beş bir kereliğine. Ve sınırsız kalıyor üstümüz, üstünde. Burada. Ardından defans decrease yüzde yirmi. Burada ekstradan on iki saniye. Kullanıcının şu skill'i yüzde yüz elli hasar artışı sağlıyor. Kalkan kırma yüzde yirmi artıyor. Break efektimiz. When the user şu skill'i kullandığında Threat of Fire bilmem ne skill'i Heavy Break Effect ya da şu skill'ler Unlock with the bilmem ne efekti uygulanıyor. Şu. O da diyor ki kullanıcının light elemental hasarı yüzde kırk artar. Super armor verir kendine. on beş saniyeliğine. Ve bu dört yıldızda da kullanıcının critical hit rate'i artıyor. Ekstradan da beş yıldızda da ne diyor? Kullanıcı enter stage yani şeye girdiğinde diyor ulti dolumu yüzde yüz artar ve Violent Explosion hasarı yüzde iki yüz. Yani şurada altı yüz hasar vuruyordu ya şu. bin iki yüz vuruyor. Zaten iki kez destekleniyordu bu ya. iki bin dört yüze kadar falan çıkıyor herhalde anladığım kadarıyla. Emin değilim. Eğer bu o şekilde çalışıyorsa. Tamam. Bu karakter incelemesini bitirdik zaten. Şurada core'lara da muhtemelen şey takarız. Defans ağırlıklı olduğu için defans, light damage ve critical hit rate takarsanız iyi olur yani. Bulursanız buraya. Bu karakter için. O nedenle. O zaman bitti bu karakterin incelemesi. Biraz <laughs> hızlı konuştum çünkü işim var. <laughs> O nedenle. Muhtemelen çok... Kaç dakika sürdü lan bu? sekiz dakika. En hızlı bunu anlattım ha aralarında. Zaten çok da bir şey yoktu. Sonrasında da şuna geçeriz muhtemelen yarın da şunu inceleriz. Tamam. Diğer inceleme videosunda görüşmek üzere.